Oldu mu?
Gayet iyi, sağ ol. Sana da yük oluyorum, kusura bakma.
Saçmalama. Ben ortalığı toplayayım, çok dağınık her yer. Çay demleyeyim sana. Çay içebilirsin dedi doktor açık olursa.
Yok, ben istemiyorum çay falan. Nermin, bir iki dakika gelsene konuşalım.
Geleyim.
Vurulduğum için benimle barıştın değil mi?
Nereden çıktı şimdi Doruk? Konuşmayalım bunları, konuşuruz sonra. Ne zamandır var?
Ne zamandır var?
Hislerin işte. Ne zamandan beri böyle?
İlk gördüğüm andan beri.
İlk görüşte aşk diyorsun.
Annem bir daha bu konuyu biz konuşmayacaktık. Olay yaşanmamış gibi yapacaktık.
Öyle yapacaktık ertesi gün gidip vurulmasaydın.
Nermin ne yapayım? Adam kafana silah dayamıştı. Ben de kendime engel olamadım.
İşte bu yüzden olmaz Doruk. Sen hislerin yüzünden soğukkanlılığını koruyamadın. Kendini suçlayıp sorgulama sakın. Sen iyi bir polissin. Ama işte duygularımızı işimizin içine karıştırmamamız gerek. Sen de öğrenmiş oldun. Ben çay demleyeyim.
Nermin'cim?
Müsait misiniz?
Kusura bakmayın bugün uğrayamadım eve. Doruk nasıl, daha iyi mi?
Yok, sıkıntı yok. Doruk daha iyi. Zaten Şahin başkomiserim gelince ben görevi ona devrettim.
Sen nasılsın? Eğer konuşmak istersen.
Ben o yüzden aramıştım aslında. Sizin eve de çok yakınım.
Gel tabii gel.
Tamam.
Artist, sen geç içeride yat, biz buradayız.
Tamam. O zaman Prenses Sırça Köşkü'ne gidiyor. Size iyi geceler.
Bir normal lafı yok yemin ederim ya. Vallahi bak. Evet Doruk Efendi, gelelim sana. Oh. Siz niye benim lafımı dinlemiyorsunuz ya?
Başkomiserim biz sizi dinliyoruz. O hastanedeki olayı diyorsanız o anlık bir karardı.
Oğlum ben sana ekip içinde aşk meşk yok demedim mi? Ha? Bak Nermin'e olan duyguların yüzünden hata yaptın işte. Amirlere kararını sorgulattın ya. Adam bugün ne dedi biliyor musun? Doruk'un yerini değiştirelim mi dedi. Yener amir. Akıllı ol ya, biraz kafanı çalıştır. Ben boşa mı konuşuyorum?
Başkomiserim bende mantık mı kaldı? Ne mantık kaldı ne akıl kaldı. Benim Nermin'i gördüğümde tek duyabildiğim kalbimin sesi o kadar.
Ben anlamam. Bulacaksın bir yolunu ya. Bak bu ekip içinde herkes değerli benim için. Herkes önemli. Kimse tehlikede olmayacak. Kimse duygularıyla hareket etmeyecek. Anladın mı? Neyse bunları konuşacağız. Konuşacağız. Daha konuşacağız seninle. Uf, karnım da aç ya.
Başkomiserim vallahi ben de bir tık açım.
Ha, paça mıyız?
Vallahi mı?
Ha, sana da iyi gelir ha.
Vallahi şifa niyetine antibiyotik gibi.
Aynen.
Olur.
Nerede lan benim telefon?
Peki ne zamandır farkındasınız?
Bir süredir.
O kadar belliydi, ben anlamadım yani.
Bazen en yakınlarımızı fark etmeyip ihtimallere dahil etmeyiz. Bir süredir gözlemliyorum ama hastanede emin oldum. Peki sen ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Çünkü şu an hayatımda her şey çok karışık.
Nermin'cim, bir karar vermen lazım. Yani Doruk'un bu hareketleri senin bu kararsızlığın yüzünden olabilir. O yüzden net bir karar verip bunu Doruk'la paylaşman lazım.
Doğru söylüyorsunuz. Yani ben de onu öyle davranmaya itmiş olabilirim. Ama ben de çok zor bir süreçten geçiyorum. Emin olamıyorum yani.
Bu durumun işinizi etkilemesine izin vermemelisiniz. Belirsizlikleri ortadan kaldırmalıyız ki bir daha böyle bir durum yaşanmasın. Hem ne demişler? En kötü karar kararsızlıktan daha iyidir.
Doğru.
Şu anı yaşadığımız için gerçekten pişman olabilirim. Hatta başkomiserim duysa kafamı koparabilir. Çünkü bu her şeyi berbat edebilir. Ama bunu söylemezsem de hayatım boyunca pişman olabilirim.
Doruk, anlamıyorum.
Ben senden hoşlanıyorum. Sana aşığım.
Tamam.
Anlamadım hiçbir şey.
Bize bir şans vermek istiyorum. Denemek istiyorum. Ne olur nasıl olur bilmiyorum ama bunu yaşayarak görmek istiyorum. Bir şartım var yalnız.
Tamam, ne istiyorsan kabul.
Kimse bilmeyecek. Umut bile.
Tamam, söz veriyorum bak. Kimse bilmeyecek.
Tamam.
Nermin abla. Günaydın. Erkencisin.
Kahvaltı hazırlayayım diye geldim.
Hı? Neye gülüyorsun?
Bir şeye gülmüyorum canım.
Hı, gülmüyorsun. Hı hı. Gülüyorsun. Yardıma geldim.
Çay.
Çay şurada.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.